Evet, yepyeni serimizde Beach Club Simülatör arkadaşlar. Yani yargıdayız diyorum. Devam edelim bakalım. Güne başlayacağız arkadaşlar. Uykulu gözlerle döndüm rüyadan diyor. Bakalım ne olacak? Bizi nasıl bir... Oo abi yüklemesi çok uzun sürdü. Deniz, kum, güneşin tadını çıkarmaya hazır mısın demiş. Çıkaralım abi. Tuvalete girme gereksinimimiz varmış abi. Tuvalete girip çıkacağım hemen. Abi bakmayın, gözlerinizi şöyle bir kapatın. Tamam mı? Ha, tamam, zaten orayı blurlamışlar sağ olsunlar. Sansürlenmişiz. Şöyle bir doğdu güneşim demek istiyorum. Ulan var ya, birazcık zengin olursam ya bu şu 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 evi değiştireceğim ya. Parayı bir vurursam on bir K param var abi. Tamam mı? Yani e, kumardan birazcık parayı vurmuş olabiliriz. Çok şanslıyız bu aralar. Buradan inelim. Kardeşim selamun aleyküm. Yine yalnız çıkıyorum. Ama emin ol halledeceğim onu. E, dostum bunun adı Dante. Aha hazine bu. Allah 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 Allah, koş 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 koş. Hazine avında arkadaşlar efsane güzel şeyler çıkabiliyor ve biz bunları satabiliyoruz. Chaos Beach yaptık burayı arkadaşlar. Şöyle güzel bir alanımız vardı. Zaten söylemiştik. Çalışanlarımız falan var. Dedektörü açtık. Bu oyunu oynayanlar varsa arkadaşlar dedektörü tam kuzeye alıp yürümen lazım bak işareti. Ha burada. Bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Oğlum bu, bu sarımsak döveceği. Bak bakalım bu fiyatına sizce ne kadar eder chat? Hemen bence ne kadar eder? Neredesin lan bu? Çabuk söyle hadi, söylemeyin. Bence böyle, böyle bin dolar eder. Max'a çekersen bin dolar. bin iki yüz elli bin üç yüz dolar satarız bence onu. bir K vardır hocam. bir K vardır hocam. Tam bir K. Kaça gider peki? Ben böyle bir nokta yüz elli, bir yüz elli, bir yüz, bir yüz elliye gider bu. Bakalım abi. Katılımcı yok. Bir katılımcı bir nokta on verdi. bir nokta on, bir nokta yirmi verdi. Hadi abi arttır abi, arttır abi, arttır abi. bir nokta iki K çok az. Ya iki katılımcı var, çok az kanka, çok az. Çok az. Yapma ya. Satalım mı sizce bir nokta iki K'ya? bir nokta iki K'ya satalım mı? üçü beşi aramayabiliriz. Ha? Satalım mı? Satıyorum. Sattım. Sattım abi. Şu hemen, aa buradan da açabiliyorum ben bunu ya bu arada. Ta oraya gitmeme gerek yok. Giriş yap. Oo, fiyatlarımız dört yüze çıkmış. Sahil Club'ı aç abi. Çalışan abi işe alacağım. Alamadım, gece almam lazım çünkü. Maaşına bir zam yaptık. Bir zam daha yaptık. Bir zam daha yaptık. Bir zam daha yaptık. Tamam yeter. Buna da zam yapalım. Zam yaptık, yeterli abi. Tamam mı? Zammını verdik. Zammı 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 bastık verdik kanka. Şöyle bir hemen Instagram'ıma bakacağım. Ee, yüz yirmi altı takipçi var ha. Fotoğraf çekeyim mi şöyle bir sahilde şöyle. Çak. Hemen şuraya bir Paylaşım yapalım. Bizden iyisi kumsalda. Bence güzel oldu. Hashtag kalp. Geri gel. Tamam. Oo. Gel kardeşim. Bunlar hep bize. Bak amca. Ya bütün ya oğlum vallahi boğulma ya. Vallahi sana suni teneffüs yapacak halimiz yok ya. Ablacığım gel bakayım şöyle. Ha, her gün aynı sütyen giyiyorsun, bikini giyiyor. Bu böyle olmaz teyze. Sen de var yaşlısın başlısın. Abi ben yaşlılara hürmetim sonsuzdur ama benim klubum yaşlılara el vermiyor. Amca seni alırım. Bak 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 ulan top geldi. Anasını avradını. Ulan topun kafasına kafasına. Aha! Lan bu adam var. Allah'ım sana on bir can kurtaran alacağım buraya. Neredesin? Bak aptal gerizekalı Suriyeli. Bak aptal Suriyeli. Boğul lan. Gerizekalı boğul anasını satayım. Ulan kalbim yine el vermiyor. Para veriyorsunuz o kadar. Para vermeseniz gerçekten bu iş yapılmaz. Aha. Abi ben buna asla yapmam. Ben buna abi suni teneffüs yapmam. Ramazan ayı zaten. Oruç değiliz ama ya abi dişlere bak lan. Abi dişçi var mı aranızda? Abi kurtaralım ya, insanlık ölmesin. Bahşiş ver. Onun bunun. Hah adam bahşiş vermiş, gidip bakacağım. Kaç bahşiş verdin lan? on sekiz vermiş herhalde ya. O, abi bir saniye hızlıyorsun ha. Şş, hayırdır oğlum, senin kafana kürek vururum lan. Oğlum nereye gitti lan o? Aha kafasına kürek vurulacak kişi burada. Kardeşim bir defol git. Abi paralarımızı ver ya. O paralar bizim işimize yarıyor. Ablacığım. Ablacığım bu hal ne ya? Merhaba bak sana üç yüz dolar vereceğim. Ee, bir anlaşma yapalım seninle. Burun deliklerine bak. Sana üç yüz dolar vereceğim, tamam mı? Bak, bak bizim burada bir köpek balığısı var, tamam mı? Sen bunu yersin anasını satayım. Sen bunu halledersin. Köpek balığısı var. Kusura bakmayın arkadaşlar, böyle şakayı normalde hayatta yapmam, oyun diye yapıyorum. Kanka gel. Oo. Bunun saçları çok güzel. Geç. Kardeşim ya. Seni de alalım hadi de. Buraya duş alıyor ablam. Ay şunun kapısını kapatın anasını satayım. Ne işe yarıyorsun oğlum sen? Oğlum sen ne işe yarıyorsun la? Bak çalışıyor adam, dur. Çalışıyor adam, çalışıyor. Abi birazcık sipariş vermemiz lazım. Geldim. Buraya birazcık sipariş verelim mi chat, ne diyorsunuz? Birazcık... Aa müzik açmadım. Ben diyorum niye müşteri gelmiyor kral? Kral müzik Spotify'a bağlan. Spotify'a bağlan. Cyberpunk aç. Oğlum hayır. Cyberpunk. Tam bir Metallica anasını satayım. Hadi bakayım oyna. Gel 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 gel. Gel yanıma gel. Aha twerk atıyor dur. Allah aşkına twerk atıyor. Allah rızası için. Bana mı yürüyorsun lan?
Bana mı yürüyorsun lan? Hadi bakayım aslan parçası. Oo yeah, come on everybody. Alır, severiz. Film değilsin de işte abi müşteri memnuniyeti kanka. Müşteri memnuniyetinden dolayı böyle davranıyor. Normalde yani hiç işim olmaz. Ya canım vallahi diyorum bak müşteri yani anladın mı? Para sıkıştırıcım yüz dolar. Ya dedi ki yani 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 bir dans edelim falan dedi. Şurada dedi eski manitası oturuyormuş, tamam mı? Eski manitası varmış. Ona hava atmak için, kıskandırmak için, yanlış anlama tamam mı? Adamsın ha. Şş, tamam hallettik onu. Gel gel. De- dedeleri almıyorum. Dedeler gitsin abi. Dedeler huzur evine. Dedeler ooo. Ne haber, nasılsın ya? İyi misin? Ha? Ben de iyiyim sağ ol. Oo hanımefendi hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun. V I P müşterimiz. Aa, bak bak şerefsize bak, kız tavlayacak, kız tavlayacak. Kız tavlayacak. Oo tavladı bak bak. Ben de oynarım abi. Ya biri mi oluyor anasını, koy getire gitsin, koy getire bırak şimdi. Ortam var burada. Ben buraya bir, bir o, buraya ortam ayarlayacağım ha. Ben oraya bir ortam ayarlayacağım. Dur bakayım. Oğlum bak. Ya bak ben sana ne diyorum, beni dinlemiyorsun canımın içi. Gerçekten kıskandırmak için yaptık. Bak gel gel, gel soralım. Hemen intihar ediyorsun. Yapma böyle şeyler ya. Ben kucağıma hep alırım seni ama. Bak hemen kurtaracağım seni bak. Gerçekten diyorum bak. Eğlenceli değil, başlıkta kutlarım. Ne bahşişi ya? Sen de bahşiş mi isteyen oldu? Sen de giriş ücreti bile almıyorum ben. Gitme. Ben sana giriş ücreti almıyorum anasını satayım ya. Bahşiş veriyorsun ya. Oo, ortam fena. Buraya bir zemin yapacağım bu arada. V I P var mı? Oğlum Allah belanı verir, tamam mı? Şu sopa sana girmekten başka hiçbir şey yapmıyor. Hala geliyorsun. üç yüz doksan normal giriş bu da kardeşim. V I P abim benim geliyor. Oğlum müşteri bu oluyor. Kanka buraya benim. Benim buraya Allah. Oğlum burada ne işin var senin ya? Oğlum akşam oldu, akşam oldu. Ölüp gideceğim mesela. Akşam saat yedi oldu bak, köpek balığısı geliyor buraya. Kurtar. Aha. Akşam yedi oldu kanka. Oğlum bak. Benim ayarımı kaçırmayın ha. Hop hop hop. Aferin mesela. Buraya bir can kurtaran alacağım birader. Bak kapandı bak, git evine. Bana mı yürüyorsun bilmiyorum ama ben tarzım değilsin biliyor musun? Yaşlarımız uymuyor. Abi. Ya oğlum, alo. Sana diyorum ben. Oğlum şunu kapatın müşteriler gittiği zamanlarım. Burada boş boş bakıyorsun. Sen de burada. Allah Allah ya. Boşuna adamlara zam yaptım ha. Dur lan oğlum, gelmeme gerek yoktu lan. Dur dur abi, boşa elektrik masrafı gel. Lan faturalara bakmadık hiç. At. Bir şey değil mi? Öde.
Hiçbir şey değil ya. otuz dolar ne la? Oğlum buranın neresi acaba? Bu kesinlikle Türkiye değil burası. Bana her ay on beş bin geliyor elektrik faturası. Ay buraya bir tane işçi alacağım. Bir koruma alalım. Bir koruma alalım mı? Ne diyorsunuz? Abi bir e, çalışan almam lazım. Bu ne? Garson. Garson bu koruma. Bence korumayı işe alalım. Tamam mı? Hatta ve hatta oğlum iki bin beş yüz günlük ben buna veririm ya. Veririm ya. Veririm ya. Çalışsın. Buna var ya bin beş yüz verinceye kadar enerji yok. Motivasyon yok. Anladın mı? Ama bu ne? Max Service ne acaba? Bubbles, Max Service ne? Bilen varsa yazsın ya. Paramız var abi. Kumardan vuruyorum. Anasını satayım. Kumar saatimiz gidiyor. Bir şey diyeceğim. Yemek siparişi vermem lazım benim. Ama bir şey diyeceğim. Şuraya, şuraya güzel bir ortam yapmam lazım bence. Buraya güzel bir ortam yapalım ya. Ne çizebiliriz buraya? Zemin çok absürt bir şey yok chat. Ama sanki şu iyi olur gibi ya. Ha? Bu iyi mi? Bu mu, bu mu, bu mu? bir, iki, üç, dört. Hangisi sizce? bir, iki, üç, dört. Bence kesinlikle bu ya. Bundan iki tane. Yok, bir tane yeter bence bundan. Ee, masa, sandalye, bar, mar, duş var. Makineye gerek yok. Oğlum yirmi altı K ne ya? yirmi altı K ne ya? Yiyecek içecek abi biraz sipariş verelim bunlardan, tamam mı? Çünkü gerçekten tamam. Öde abi. Biraz daha abi. Sushi falan bunlar pahalıya gidiyor. Tamam mı? Bunlardan da böyle birer tane. Öde abi. Şimdi yere söyledik. Dekorlara bakalım. Dekorlardan böyle güzel bir şey bulmamız lazım. Bu ne? Bin. Bin ne lan? Çöp bidon lan bu. Bu çöp bidonu oğlum. Çöp bidonu ne yapacağım ben ya? Çöp bidonu gelmez kardeşim ya. İşimize yaramaz. Trambolin mi lan bu? Bir şey diyeyim mi sana? on yedi K param var lan. Bastım lan sana. Snowboard yapsınlar. Anasını satayım ha. Bir tane mi versek sipariş? Ulan iki tane veriyorum lan. Oğlum bunlar ikisi aynı şey gibi lan. Muz lan bu. Bunun üstüne binecekler herhalde. Verelim mi? Bas abi ya. Bas abi ya. Oğlum bir tek bu değil lan. Şu da var kardeşim. Abi yedi bin sekiz yüz ya. Çok para ama. Ödedim lan. Git dokuz K'mız var hala. Çok hızlıyız. Bir şey değil mi? Şurada bikini falan satalım ya. Genelde oluyor aslında. Bikini bikini satamıyoruz mu? Oo kardeşim. Oğlum bunun boyu kısa lan. Benden çok kısa ha bunlar. Baksana. Bak hayırdır oğlum. Bunun boyu uzun ama bak. Bence o zeminden öyle. Onun olduğunu. Oo kardeşim. Kardeşim. Selamun aleyküm. Oğlum bu adamı sevdim ha. Şşş. Benim var ya eski vücut gibi aynı ha. Şş, bak şaka maka eski vücut gibi ha. Şöyle var ya bir ön kol versene kanka. Basıyorsun tabii steroidi anasını satayım atmayız. Şaka yaptım kanka oğlum. Ee, paranı ben veriyorum tamam mı? Adam olacaksın. Adam olacaksın. Ağda yaparım senin sakalını ha. Adam fena, ben bir özgüven geldi. Şimdi Tabela siyah olması daha iyi. İsim rengi. Abi beyaz daha iyi ya. Beyaz daha iyi. Böyle dursun kanka şimdilik. Ya Ramazan ayı bitiyor kanka ya. Buraya var ya birazcık böyle kızlı bir şey koyalım. Bir dakika, zaten karı kız varmış orada. Tamam boş verin. Bir şey diyeceğim. Aha kargo geldi. Kanka gecenin iki buçuğunda hangi kargosun oğlum sen? Sen hangi kargosun? Onun oğlu hepsi geldi ya. Abi bunları sabah açacağım. Bir uyumam lazım. Gitmem lazım. Kumar dönmem lazım, anlıyor musun? Oğlum ben buraya etkinlik oluşturayım lan. Oha! Etkinlik oluşturabiliyorum. Etkinliğin adı. Arabada beş, sahilde on beş. Olmuyor. Kim kimi yerse abi. beş yüz dolar çakıyorum anasını satayım. Ama en yakın tarih yirmi sekize var. Saat yedi. Çok iyi abi. yedide başlayalım. Kim kimi yerse. Oo beş yüz dolar. Kanka bu işi sevdim. Giriş ücretini maksadım beş yüz dolar anasını satayım. Bence güzel. Oğlum bir hafta sonra lan çok var lan. Ben şurada bir tane manita ayarlayacaktım. Ne yapıyor orada? Bak beni bekliyor fıstığım benim ya. Birazcık romantik konuşalım. Şimdi saat... Oğlum sabahın beşi olmuş lan. Ne yapıyoruz biz? Uyumadık. Ulu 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 ulu. Vol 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 vol. Lüp lüp lüp. Oo, bununla, biz bununla sevgili oluruz bak görürsün. Abi bir şey diyeceğim. Şuradan bir rulet çevireceğim. Kardeşim şuradan bir... Abi eline koluna sağlık. Vallahi bir şey diyeyim mi? on numara beş yıldız yapıyorum bu işi. Sıcak mı oldu? Ben yerli mi biraz daha? Ben yerli mi biraz daha? Merhaba fıstık. O kıskanıyor. O kıskanıyor biliyor musun? Yoksa biliyorsun ha. Tamam. Bir şey söyleyeceğim. Şu ilerlere gidelim bir. Hiç gitmedim ben. İlerlere gideceğim bir. Buralarda ne varmış? Bu ne lan? Buralarda ne var lan? Bura ne lan? Buraya giremiyorum. Nereye gideceğiz lan? Oğlum kasino bir tek burası mı var? Üst katı falan var mı? Aa alkol içebiliyoruz. Denize hazine avı başlamış. Bunu içemiyoruz mu? Oğlum lan niye koydunuz buraya? dört K param var tamam mı? bir K. Siyah. Siyah mı kırmızı? Ben siyah diyorum. Siyaha bir K'yı bastım abi. Daha hiç kaybetmedim. Namağlup gidiyorum. Ya oğlum benim be. Namağlubum lan. Oğlum paranın anasını ağlatıyorum ha. Bir şey diyeyim mi? Şimdi koruma. Oğlum dükkanı niye açmadın? Deniz avı var değil mi? Tamam halledelim. Oğlum valla yedi sekizde sekiz falan altıda altıda yaptık bir şeyler. Aç dedektörü. Aha önümde çok yakın. Bence bir şey değil mi? bin beş yüz dolarlık bir şey çıkacak bize. bin beş yüz dolarlık bir şey bulacağım. Burada Suriyeli boğuluyordu. Bak ondan düştü o. Suriyeli boğuluyordu bak Suriyeli. Bu ne lan?
Bu ne lan? Bence en az bin iki yüzü var altın o. En az bin iki yüzü var. Bahse giren var mı? Ben bin iki yüz diyorum. Yazın abi. Oynatmadım daha. Yazın abi. bin üç yüz kırk, bin iki yüz, iki bin en az demiş. Anasını satayım. Lan oğlum. Sat gitsin oğlum ya. Dur. Ya abi hiç uğraşma, sat direkt sat ya. Bu ne ya? Ya gerçekten ya, altın lan bu. Yüzmeye değmezdi lan. Ya sat gitsin. Abi şunu al. Bir şey değil mi? Tam şuraya koyalım. Burada kiralarız bunları, tamam mı? Giren baksın, burada bak bir şeyler var. Biz bunu böyle koyalım bence. Şöyle daha iyi oluyor. Değil mi? Böyle daha iyi. Şöyle önü olsun kanka. Şöyle. Bunun arkası oldu ama. Anasını satayım. Bunun önü neresi ya? Bozdum lan, beynim durdu anasını. Böyle mi önü? Böyle bence. Böyle önü bence. Hah. Oldu değil mi bu? Arkasına bakayım. Tamam, arkası kötü. Böyle. Çok güzel oldu. Bence bunu kiralarız ha. Abi koruma söyledim bizi bedava yazsın demiş. Oğlum bak, selamun aleyküm. El mezarcı. Kaos. Yargı modu. Bizden nice'i mezarda. Seviliyorsun diye olsa bedavaya al. Tamam. Başka ne var kaldı? Oo, bunu disco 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 partizanin oraya koyacağız. Tam oldu mu bu? Bakayım mı? Bence çok güzel oldu. Ben ben oğlum sekiz K para kastık lan, ne oluyor? Allah Allah. Oğlum biz yemek siparişi vermiştik, niye gelmedi? Acaba geliyor da bizim şeyler mi alıp gidiyor lan? Bir şey değil mi? Şimdi etkinlik var ya burada. Bence burayı gece etkinliğimiz var. Burayı birazcık böyle coşturmamız lazım bence. Müzik aç. Müzik açmadık. Müzik açınca daha çok gelir kesinlikle. Dur. Buradan açabiliyoruz. Abi bir de yeni playlist yapmamız lazım şimdi. Ee, çünkü yani para var, huzur var abi. Bir saniye. Ekos. Abi üç K'ya bunu indirdim. Dinle. Niye dinleyemiyoruz ki? Bence test edebilmemiz lazım. Geliyor. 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 Ölme anasını satayım. Can kurtarma. Ha, bu oldu. Ben bunu sevdim. Ha. Dört tane. Oğlum para atıyoruz lan. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Ortam fena oldu. Bir şey diyeyim mi? Akşam parti var ya, parti var ya. Oğlum şişko lan ben abi, nasıl? Kolonları inletelim abi. Bir saniye. Abi fiyatı arttırdık. Menü fiyatlarını arttır abi. Menü fiyatları bedavaya gidiyor. Niye hatırlatmıyorsunuz chat? Menüler bedavaya gidiyor lan. Sushi. Lan oğlum sushi muşi kalmamış lan. Oğlum bizim var ya yüklü miktarda mal çekmemiz lazım chat. Oğlum nasıl para basıyoruz lan? Oğlum ne oluyor? Durmuyor. O kargolar geldi. Kargolar geldi. Hayır düşürme lan, yanlışlıkla düşürdüm. Sizden değerli anasını satayım. Bas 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 bas. Kumardan kazanırız şimdi. Siparişini verdim onun da. Kral. Oturabiliyor muyum ya? Kral yanlış müzikler dinliyorsun ya. Kral yanlış müzikler ya. Aga be. Abi içeceksek tamam mı? Abi içeceksek benden içelim.
Benzemez kimse
Ses sana.
sana.
Oğlum ne oldu ya? Aa. Aa. Lan. Lan altı bin dolara gitti. Hayır sekiz bin verdi biri. Kanka yüksek ver lan. on bin verdi biri. Lan oğlum bedavaya gidiyor lan. on iki verdi biri. Oğlum. Lan oğlum para gitti lan. Oğlum reddet lan, satma lan, satma lan, satma lan. Hayır lan satma. Reddet lan. Ha. Oğlum ne yapıyorsun? on iki K ile zaten başlıyoruz bunu. Sat on iki K'dan. Ha şimdi üstüne sat oğlum ya. Allah Allah beni. on dört K. Bir katılımcı var ama. İki katılımcı oldu on altı K. Oğlum yirmi K'yı geçer bu. Of on sekiz K oldu. Oğlum yer alacağım. Bir şey alacağım yirmi K. Ananı avradını. Ver lan. dört katılımcı var. Ver lan. Ver lan. yirmi K'ya çıktık. Ver lan. yirmi K'da iyi para. Satalım mı lan? yirmi çok temiz para bak. Sat lan gitsin anasını satayım. Bunlara, bunlarla bir işim yok. Bunlarla vakit kaybetmeyeceğim. Bir saniye şimdi. Bunlar ne işe yarıyor? Bu ne lan? Tur yapabiliyoruz diyor. Dur bakayım bir tur, tura binelim mi? Onunlu! Oğlum! Yanma! Allah Allah! Allah! Geceler durmasın geceler. Köpek balığı var burada dur. Akıyor bugün maşallah. Oy twerk'e bak Allah Allah Allah. Selamun aleyküm.
E park ettim. Oğlum. Ha. Tamam, müşteriler yüzüyor şimdi. Sıkıntı yok. Müşteriler burada yüzüyor. Bir saniye müzik sesini az kısacağım abi, çok bağırıyor bu ya. Çok bağırıyor abi, rahatsız etti birader. Oğlum on sekiz K para lan, yirmi K vardı, nasıl iki K gitti? iki K para, biz bunu botu kiraladık mı? Bir şey olmaz oğlum, iki K eğlendik buradan var ya müşteri bak dört tanesi gelse tamam mı? Paranı kazan diyor turu. Allah Allah. Dur para kazanacağız biz buradan. Zaten reklam da yaptık, anladın mı? Bak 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 bak. Bir şey diyeyim, on numarasınız. Oğlum hepiniz yüzer dolar verin yoksa bu köpek balığına hepinizi indiririm, anasını satayım. Bak vallahi indiririm hepinizi ha. Bak indiririm ha. Hiç affetmem. Kardeşim geldik buraya. Anasını satayım. Oğlum çok para aldık lan. sekiz K geldi. Lan oğlum boğuluyorum. Anasını sat. Lan oğlum çık lan şuradan. Oğlum biz nereden çıkacağız? Fakir adam işte belli oluyor anasını satayım. Nereden çıkacağımızı bilmiyoruz. Şuradan çıkabilir miyiz? Abi çok güzel para kazandık ha. on K verdi, on sekiz vardı sen demiş. Hmm, on K temiz para oldu o zaman. Abi gidelim şöyle bir, bak bir şey değil mi? Parayı bulduk tamam mı? Gerçek hayatta başaramıyoruz, oynamıyoruz oyunları. Günah. Burada oynayalım. Denizde hazine avı başlamış. Çok da umurumda değil kanka biliyorsun. beş K. Siyah mı kırmızı mı? Siyah mı kırmızı mı? Kırmızıya basıyorum. Daha hiç kaybetmedim. Hayatım boyunca hiç kaybetmedim. Burada oynadım. Her zaman kazandım. Yine kazandı. El mezarcı. El mezarcı kazandı. Yemin ediyorum full seri birimiz var. Gel bak bak. Kaybedecek ya Troxy. Göt oldun mu Troxy? Göt oldu mu Troxy? Abi şunu açmayı unutuyoruz bak. Ha sekizde açıyoruz. Dur. Köpük var. Oğlum şunları durduralım. Abi defineden güzel bir şey çıkacak. Bak bence beş K'lık bir, bir şey bulacağız ha. beş K'lık bir şey bulacağız. Önümde hemen yakın. Oğlum başkasının araziye gidiyoruz ha bak. beş K'lık bir şey bulacağız.
Aha. Kanka bu var ya iki yüz bile etmez. Gümüş bu. Biraz önce altınını bulduk bunun, üç yüz etmedi. Değil mi? Oğlum kargolar hepsi gelmiş ha. Dur bakayım bir. Bu ne? White. Hah. Dükkanı açtı. Dükkanı açtı. Bak unutturmayın onu. Chat. Millet rahatsız olmayacak şekilde koymam lazım bunları benim. beş K siyah. Eski kumarcılardan kim kaldı? beş K buradan cukka abi. Her gün geliyoruz. Buradan ekmeğimizdeyiz abi. Ha, bir şey söyleyeyim mi? Bak bu çocuk bize gelmiyor zaten. Boş ver. Burada takılsın zaten. Bir şey diyeyim mi? Tekne turuna gidelim. Tekne turuna gidelim, uyuyalım kanka. Saat tam on iki. Tekne turu yok lan. Oğlum. Tekne turu yapamıyoruz lan. Allah Allah. Bunu bilmemedim. Abi neyse, yatağımıza yatalım. Yarın her şeyi hallederiz. Yarın orayı bir çeki düzen veririz. Bayağı bir izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Benim için keyifli, eğlenceliydi. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. YouTube'dan bunu izliyorsanız kanka yine tek geldiğimi biliyorum ama halledeceğim. Merak etme. Her şey yoluna giriyor. Arabam da olacak. Söz veriyorum. Bir Lambo veya Ferrari çekeceğim altıma. İzleyip destekleyen herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka YouTube videosunda görüşmek dileğiyle. Uyuyoruz. Allah'a emanetsiniz. Ananı avradını. Kapıyı bulamıyorum lan kanka. Çok içtim birader ya. O rakı bizi bozdu birader ya. O rakı bizi bozdu ya. Kapat kanka kapıyı. Bir duş alıp uyuyalım. Ben duş alıp uyumayı çok seviyorum. Duş alıp uyumak her zaman iyidir. Gerçekten diyorum. Deneyin. Önce ılık suyla, sonrasında soğuk su. Mis gibi uyuyorum. Bu da bu bricklight'lar var. Reklam gibi olmasın. Böyle burun açacağı var ya, böyle takıyorsun. Onunla uyuyorum ben. Aşırı keyifli uyuyorum. Allah tuvaleti de temizledik. Açıl savaşı. Allah'a emanet arkadaşlar.